Muharrem İnce'ye siyaseti bıraktıracak video. Senin gibi kıvırmıyoruz. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Selahattin Demirtaş serbest bırakılsın, dediğini ortaya çıkarırlarsa siyaseti bırakacağını belirtmişti. İnce'nin o cümleleri kurduğu videosu ortaya çıktı. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce Babala adlı sosyal medya programında, Demirtaş serbest bırakılsın dediğimi ispatlarsanız siyaseti bırakırım, ifadelerini kullanırken, bu ifadelere yer verdiği konuşması ortaya çıktı. Siyaseti bırakırım. Oğuzhan Uğur'un sunduğu sosyal medya kanalı Babala T V'ye konuk olan Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce konukların sorularını cevapladı. Bir seyirci kendisine, Demirtaş serbest bırakılsın dediniz. Sizce bu tutum Memleket Partisi'nin içerisindeki memleket kelimesine yakışıyor mu diye sordu. Bunun üzerine Muharrem İnce soru soran seyirciye, serbest bırakılsın diye bana bir cümlemi getir, burada siyaseti bırakıyorum söz karşılığını verdi. Demirtaş serbest kalsın demiş. Tele bir Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ ise programında Muharrem İnce'nin Selahattin Demirtaş'ı serbest bıraksınlar dediği videoyu ekranlara getirdi. İnce söz konusu videoda, Selahattin Demirtaş'a gitme dediler. Yok kardeşim dedim. Gideceğim. Hatta dedim, serbest kalsın. Propaganda yapsın. Bizim gibi nasıl yapıyorsak o da yapsın, ifadelerini kullandığı görülüyor. Bu görüntüyü Tele bir'de ekrana getiren Merdan Yanardağ ise, Babala T V'de kendisine de yüklenen Muharrem İnce'ye, Muharrem sen bir şark dansözü gibisin. Senin gibi kıvırmıyoruz biz. Ettiğin lafı nasıl inkar ediyorsun dedi.